Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
If I don't make it.
Yepyeni bir Mafia iki bölümüyle daha beraberim arkadaşlar.
Hey, hey, don't go saying that now. It's just a scratch.
Bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.
Doc will give you a few stitches, then we'll all go out and celebrate.
Bu arada abone olup bildirimleri tüm yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada istediğiniz başka oyunlar varsa alta yazın. Arkadaşlar kameram bozuldu. Yeni kamera alasıya kadar böyle devam edeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim şöyle.
No, really. Shh, you shouldn't talk right now.
Bu arkadaşlar yine konuşuyor.
I was gonna sell you the strength. I seen that in a movie once.
Konuşsunlar, sıkıntı yok. Biz yolumuza devam edelim şöyle.
Yeah? And what happened to the guy in the movie? He died.
Siz alt yazıları okuyabilirsiniz. Ben fazla okumayacağım.
Jesus, you drive like my fucking grandmother.
Hadi bakalım. Oy oy oy, trafik, trafiğe gel trafiğe. Böyle bir trafik olabilir mi ya? Trafiğe bak şu. Al. Polis seni görür görmez vurmak istiyor. Beni. Deli mi bu polis ya? Beni görür görmez vuracakmış bu polisler de, kafayı sıyırdı iyice. Hadi gel, yakalayabiliyorsan yakala koçum.
Hey, Vito, step on it. Henry's sweating like a whore in church back here.
Bas gaza şu gaza.
Will you drive faster?
Vito.
Steady.
<laughs>
Vito, there. That house. Park right in front. Hey, step on it or Henry's done for.
Ha dur geçtik, dur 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 dur.
If he dies, you're burying him.
Ha, taksi yapma taksi, polis ya. Hadi bakalım, biz artık girdik, polis geliyorsan gel. Yaralı adam, çabuk açın kapıyı.
You El Greco the doctor?
No, I'm the fucking painter.
Sen doktor.
A friend needs help or he's gonna bleed to death.
Thanks, Doc.
Good God, Henry!
We owe you one.
Get him inside.
Çabuk içeri getirin, getirelim. Şöyle bazı yerlere geç. iki bin dolar arkadaşlar oldu, üç bin iki yüz doksan iki dolar. Ödemek için yeterli. Babanın borcunu ödemek için yeterli param var. Kız kardeşini ziyaret et. Edelim hemen. Bu arabayla aranmıyor mu ya? Neyse ya. Dikkatli dikkatli gideriz. Tamam iki dakika iki dakika. Sıkıntı yok, hemen gidiyorum. iki dakika içinde oradayım. Arkadaşlar biz bizden araba şoförü olmaz, onu anladık. Nasıl çarpıyoruz ya bu düz yolda ya? Araba şoförü olmaz. Kasaptan aldı ehliyeti bu karakter galiba. Neyse hıp hızlı gidelim biz oraya.
Çekil önümden. Şöyle iyice yaklaşalım da sıkıntı çıkmasın. Geldik geldik geldik. Hangi kapı, üst kat mı? Kapı zilini çalalım bakalım.
Vito, hey, how you doing?
Bir de o.
Shh, no, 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 no. I just wanted to give you...
Babasının borçlarını ödemeye geldi. Eksi iki bin ödedi. Neyse gene paramız var baya. Evimize gidelim o zaman. Hadi bakalım. Çekilin, çekilin, çekilin. İki dakika, iki dakika sakin. Kamyon sen bari bir yavaş ya. Acelen ne böyle? Bir tık yavaş ya. Böyle acele etmeyelim lütfen. Tamam. İki dakika, iki dakika şöyle bir geçeyim. İki dakika. Polis geldi, polis geldi. Geri geri geri. Polis yakalarsa var ya gebertir bizi. Heh. Geldik bakalım. Bu değil la, üst katta bir. Bir bakalım. Geldik geldik geldik. Günümüzü geçirelim şurada hemen. Şu ya ışık değil, uyu burada, uyu. Uyuyalım bakalım. Altıncı bölüm. İyi harcanan zaman. Little Italy yirmi altı Şubat bin dokuz yüz kırk beş. Geçelim evinden falan filan çıktı.
Bura nere ya? Ne oluyor kardeş? Aa, hapishane, suçlu bunlar, bize bağırıyorlar. Biz hapishaneye mi düştük, ne oldu ya? Neyse öğreniriz şimdi. Biz galiba buyuz bak. Niye dışarıdan göremiyorum anlamadım. Bunlar bizi gebertecek ya, baksana şunların tiplere. Kardeş fazla da emin olmayın. Burada öldürebilirim sizin hepiniz.
Let's go, assholes! You want to make problems, you son of a bitch?
What's the matter?
I'm sorry.
No speaking to English?
I can't.
Here, let me teach you.
What, do you enjoy this, you sick fuck?
Now, get your ass up and get back in line.
No, please. No.
Move!
Hey, smartass, don't make me repeat myself. Back in line.
Al bizi de attı bak. Sana ödeteceğim polis bunu. Allah kafamıza vurma.
Move it!
Yürüyelim bakalım. Aa Vito işte, biz buyuz bak. Polis de bize gıcık gibi bakıyor ya.
Stop right there. Turn to your right. Your other right.
Listen up, assholes. My name is Captain Terrence Stone, and this is my prison.
Ne hapishanen?
You're here on the inside because you can't behave like normal human beings on the outside. Make no mistake, your ass belongs to me now, and you'll do what I say, or you'll be sorry that you did.
Ben ne dersem yapacaksınız diyor.
Fuck with me, and I'll fuck with your sorry ass all day long. You were sent here to be rehabilitated, and rehabilitate you, we will.
Okay, you assholes. We're gonna cut you loose just long enough to get yous cleaned up. Now get in line and follow me.
Saçları tıraş edip sizi ayıracağız diyor. Hayır lan. <laughs> Tıraş oluyoruz.
Welcome to the salon, ladies. You're gonna look just fucking beautiful.
Bu nasıl iş ya? Kesiyorsun kardeş saçayla aynı.
Hey, me too.
Ne anladık biz işte.
I ain't got nothing on my head to cut.
Shut your face, cue ball.
Bari güzel kes ya. Düz düz kesiyorlar. Şunu bir dövsek bir.
Okay, let's go.
Tamam hadi yürüyün.
Hey, shit for brains. Do what you're fucking told.
Gardiyanların sözünü dinle ve koridora doğru ilerle. Şimdilik dinleyelim. Az sonra ama ödeteceğim bir gün size bunu, unutma. Yeni tasarım açtı. Ana menüye bakın. Neyse boş ver ana menüyü.
Pretty boy, if you ain't gonna do what you're told,
We're gonna stick you in the hole. Follow me.
Gardiyanı takip et. Ediyoruz ya, ediyoruz, tamam. Ne oluyor buraya ya? Adamlar kafayı sıyırmış bu.
I can smell you, new fish.
Welcome home.
Ya evine hoş geldin, gir içeri. Bura nereye ya, pislik gibi. Bizim buradan kaçmamız lazım.
And be quiet, assholes. You know what's good for you.
Hücrendeki yatağı kullan. Kullanalım. Şimdi buradan kaçma planı mı yapacağız?
This was gonna be my new home for the next ten years. Looked like shit and smelled like piss. I would have preferred dodging bullets in Europe to this.
Bok gibi gözüküyor. <laughs> Üç gün sonra. Evet.
After three action-packed days of staring at the wall, I got a message from Joe to contact a guy named Leo Galante, because supposedly
Çıkarmaya yardım edeceğine dair bir mesaj aldım. Geçelim şurayı da. Bağlantı Leo Galante. Suç olasılığı ile hücre hapsine gönderilmesi sonuçlanacaktır. Türlü şiddet durumunda buna dahil olan tüm tutuklular ile dis... Oo, sıkıntı. Normal yürüyek işte şöyle yani açık. Şimdi ne yapsak?
Gabe lately?
Konuşak. Ne yapayım?
I'm looking for Leo Galante.
Sorry. Be nice to Crackers Day was yesterday.
Günü döndü. Çatlaklara karşı şey ol.
And then tried to fight the guards. The no chance. Balls all right.
What are you talking about, Alice?
Ne konuşalım mesela? Gel kardeşim.
That Ching Chong karate shit.
Uh, they don't seem too friendly.
Sorry, Ming cannot train Soul Brother in ways of Kung Fu.
I know you.
Seni tanıyorum.
You're that fucking guinea who was with Barbara in the jewelry store.
Abo.
I'm in this fucking hellhole 'cause of you.
Tamsın sen.
You got locked up 'cause you're a stupid, crazy fuck.
Bak bak gülüyor. Gel lan.
You know, fellas, me ma was right. There is a God! <laughs> And he sent you here, you guinea bastard, so that I could pay you back!
Bak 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 bak. İşte öyle şamarı yersin.
This looks interesting. Want to make a small bet?
Bu enteresan görünüyor. Ufak bir bahse var mısın?
Kick his ass off, Leo!
I'm gonna break you, Dago.
Stomp his fucking brain!
Oh. Come on.
Yeah!
Hadi gelsene bir tane.
Fucking Dago ass!
You and your boyfriend Barbara are dead.
Oi! Get him!
Step back! Okay, that's enough.
Did you hear me?
Break it up!
Get out of here!
Both of yous are going
Siz
Move it!
home.
de deliğe tıkılacaksınız. Döv, dö dövemedik fazla da dur. Bir dahakine döveceğim ama.
We're gonna give you a little time to think about what you've done.
Bak bir de gardiyanlar dövüyor. Bak bak bak. Orada sanki adam öldürdük ya.
Close it up.
Alt tarafı iki üç soygunlar yapmışızdır ya.
So O'Neill almost took my head off, but I understand.
Çok daha yavaş geçiyor.
Let me tell you something, when you're inside, counts for a lot.
Hmm, İçeride zaman çok yavaş geçiyor. İki gün sonra. İki gün, beş gün, üç gün derken adam bir yıl sonra.
How long you planning on keeping him in here?
Long enough to learn his lesson.
<laughs> Uzun süre alıncaya kadar.
That's gonna have to change. He in any shape to fight.
Should be. Boys didn't knock him around too bad after the brawl in the yard. All right, open it up.
Gel aç bakalım.
Rise and shine, Scaletta. You got yourself a visitor.
Günaydın polis.
My name is Leo Galante. I heard you wanted to speak to me.
Yeah, uh, one of Clemente's guys said I should contact you. Said maybe you could help me out.
Oh, fuck Clemente. I don't provide protection for his guys in here. But I saw how you handled that Mick who's after you, O'Neill. He could prove useful. Come with me, boy.
Dur bakalım.
Now listen up, fellas. This is Vito.
Bu Vito size bir yardım, bize yardımcı olacak.
He's gonna be helping us out. Pepe here's got a big fight coming up against O'Neill.
Olalım. Dövüş kursu mu ya bura?
Okay, today we're gonna work on your counterpunching. Vito, I want you to hit Pepe. Try and bust that big jaw of his. Pepe, you avoid the punch like I showed you. Then use that momentum to throw a punch of your own. All right, fellas, let's get going. Attaboy, Pepe. Keep that oversized chin of yours down, damn it. Footwork, Pepe. Remember your footwork. Remember, good defense can win a fight, fellas. Every punch you take could be your last.
Niye vurmuyor ya bu? Arkadaşlar vurmuyor ki. Tuşta sıkıntı var, olmaz ki ama oyun. Yaptın çok ayıp. Biz böyle mi yapacağız biz?
Ama olmaz ki ya.
It's good.
Ha, arada vuracakmışız.
Whoa! Would you look at that?
Hey!
Adamın ne şey attık be.
Supposed to be sparring or training?
<laughs>
Change of plans, big fella. This kid's got fire in him.
Bu yüzden artık ikiniz de karşı yumruklarınızı çalıştıracaksınız.
Both gonna practice your counterpunches. All right. See if you can do that again. It's a handy tool to have in the box, huh? Most guys ain't gonna see it coming. Pepe here, <laughs> he ain't most guys, though.
Aynen aynen.
Nice one.
Nice, kid, nice.
Shit, that had to hurt.
Two more of those.
Whoa! Ouch. Bang! Nice one.
All right, one more, Vito.
Shit, that had to hurt.
There you go. You're a fast learner, kid.
Hızlı kavruyorsunuz.
All right, fellas, that's enough for today.
Bugünlük bu kadar.
Nice work.
Tamam, bugünlük bu kadar olsun.
So,
Su falan mı getirdi? Kahve mi getirdi? Anlamadık ki. Neyse boş ver. Diğer çocukları tanımaya çalış veya jimnastik salonunu terk et.
Come on, give me another.
Hadi boş ver ya. Kimi tanıyacağım hapishanede, boş ver. Salonu terk et diyelim, geçelim biz.
Watch where you walk, Guilo.
Maybe if your eyes were all the way open, you would have seen it coming, asshole.
Bak bak artistlenme lan, bize vallahi döver Vito bu.
Crooked white devil.
Sahtekar beyaz şeytan.
now listen, these chinks are quick little bastards.
Bak hızlı.
No point in throwing big punches early on.
Yani büyük yumruklar atmanın hiçbir anlamı yok.
They'll never connect.
All right. What am I supposed to do then?
Pekala, o zaman ne yapmalıyım?
You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. Then you swing for the fences. Now get out there and show him what you're made of.
Hey, does Vito get a fortune cookie after eating your guy for breakfast? <laughs>
Gel bakalım, gel gel gel. Ben şu an çok pis oyuna odaklanıyorum.
打死他！快点打死他！就是这样子踢他，快踢他！就是这样打他，打他，打他！
Gelsene hadi hadi.
哎呀，Shut up, study more。
Hadi gelsene hadi.
Aiya, this no happen if you use tiger style.
Ay kaplan stilini kullansam bu şimdi <laughs> olmaz. Bir hafta sonra. Artık buranın en güçlüsüydük. <laughs> Fareye bak.
Let's go, Scaletta. You're late for work.
Oha fare. Gardiyan takip et edelim. Fareyi görüyor musun arkadaşlar? Oho. Çok garip. Gardiyan. Nereye gidiyoruz? Edelim bakalım gardiyan takip. Neler neler diyecek bize.
Hey, listen. Vito here's got the day off, courtesy of Mister Galante.
Gotcha. Don't get used to it, Scaletta.
Buna pekala benimle gel Vito.
All right. Come with me, Vito.
Gelelim. Galante'nin adamını takip et.
What are we gonna train some more? Uh, sorta. You'll see.
Yürü bakalım.
Morning, kid.
Morning, Mister Galante.
Günaydın evlat. Günaydın.
Training today?
Not exactly. We got a challenge from the spooks, and I don't want to risk Pepe getting all banged up before his big fight with O'Neill.
Ben yanlışlıkla bastım ya.
So I want you to take this one. It'll be good practice for you. Come on.
Çamaşır odasına gir ve dövüşe hazır ol. Olalım.
Now, the guy you're gonna be fighting is a strong bastard, but he ain't too bright. Fights with his heart, not his head. You piss him off, lower his guard.
Oh pisliğe bak be.
That's when you let him have it. All right, here we go. Make me proud, kid.
Ooh, looky here. I'ma take this skinny-ass white boy to school.
Okula mı götüreceğim bizi?
Gonna hit him so hard his mama's mama gonna feel it. Hope you meatballs getting ready to lose. Yeah, that's the way to do it, my brother.
Oo.
Hey, win or lose, it'll probably be the hardest work this bum ever did in his life.
Your little cracker going down.
Let's go, Vito. Put these bums back in their place.
Oh, come on, my grandmama hit me harder than that.
Come on, Vito. You gotta do better than that.
Oh, this boy got as much chance of winning as a brother running for president.
Don't worry, Vito. You got 'em right where you want 'em.
Hadi.
Hope you meatballs getting ready to lose.
Hadi gelsene.
Laying down on the job like always. All bark and no bite.
Just like last time, right, fellas?
Now, Vito, grab him and finish him off.
Come on now, fight like a man.
Your little cracker going down.
Now, Vito, grab him and finish him off.
Hadi.
Oh, I'm gonna enjoy this.
Hey, win or lose.
Now's your chance, kid. Knock him in the neck. Timing, kid. Timing's everything.
Oh, this boy got as much chance of winning as a brother running for president.
Now, Vito, grab him and finish him off.
My mother hits harder than that.
All right, kid. Now put his lights out.
Let's go, Vito. Put these bums back in their place.
Ha, bitirici hareket yaptık. O onunla da mı kavga edeceğiz? <laughs> Onunla da edelim.
Hell of a job.
<laughs>
Hell of a job. Here's your cut, Vito.
Hadi bakalım.
You earned it.
Ederiz ya, ne sıkıntı olacak.
Yo, one of the hacks is coming.
Diğer centiklerden geldiler. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
What the hell is this? Some kind of
Mafyanın devamını isterseniz like atıp abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada God of War'a yarın veya öbürsü gün başlıyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar öyle. Eğer başka oyunlar olursa dediğim gibi yazabilirsiniz yorumlara. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.